Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oyuncak evimi tanıtacağım. Yani dışı gördüğünüz gibi böyle, çatısı böyle, yanlardan kapıları var bu arada. Arkası duvar ama arkasını şu an göstermiyorum, arkada duvarda olduğu için de. Arkası da duvar arkadaşlar, evin arkası. Ee, burada bir tane Mister Dünya Sezon bir kartı var. Sonra o zaman ilk çatı katından başlayalım. Burası çocuk odası yaptım arkadaşlar. Ee, minişler için uygun yaptım. Normalde bunlar böyle büyük büyük bebekler için de. Şöyle başlayalım. İlk olarak böyle bir yatağı var. Altı çekmeceli bir yatak. Yanında da çanta var. Şu gördüğünüz arka kahverengi kutuda da oyuncakları var. Hatta üstüne ayı da koydum ki biraz belli olsun diye. Şu göz gibi küçük küçük tırtıllar var. Bu tırtıllar arkadaşlar hareket ediyor. Şöyle göstereyim. Ay. Böyle arkadaşlar. İkisi de aynı. Şöyle koyayım. Evet arkadaşlar, burada da kalemi ve defteri var. Burada salıncak böyle dönen bir şey yaptım. Böyle dön dönüyor bunda. Burada bir tane küremiz var ayıcıklı. Bu yan odada ise aslında hani ikisi de ayrı arkadaşlar. Şu ortadan ayrı. Burada annenin odasını yaptım. Burada gördüğünüz gibi karşı bir kitaplığımız var. Ve karşı bir kapımız, balkona çıkan bir kapı. Videonun sonunda da olmazsa arkayı da gösteririm arkadaşlar. Burada da bir tane masayla sandalyemiz var. Burada bir tane müzik çalar tarzı yapmak istedim. Müzik çalar gibi. Arkada da yatağımız var. Burası da böyle üst katımız. Üst kata böylemiz. Alt kata geçince banyo tarafı. Banyo tarafı böyle. Burayı zaten çok bir şey yapmadım. Ya böyle gördüğünüz gibi duvarlarda aynalar falan var, taraklar. Olmazsa onları da sonradan eklerim. Böyle peruklar falan var duvar kağıdı olarak tabii. Yani burada ben tuvalet ve banyo yaptım. Burada da gene bir çıkış kapımız var. Buradan da buraya geçiş bir kapımız daha var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani burası da salon. Burada hatta gördüğünüz gibi minişimi de koydum. Böyle bir sandalye. Ee, bir şurada da gene sandalyelerimiz, masamız, televizyonumuz var. Ve buradan da gene bir çıkış kapımız var. Ee, arkadaşlar ben mutfağı içeride yapmak istemedim. Dışarıda yaptım mesela. Ee, buraya böyle parti gibi olsun diye, öyle bir hava versin diye bunları koydum. Burada arkadaşlar başlayalım. Ee, burada hani buzluklar olur ya arkadaşlar. Buzluklarda olan içecekler. Burada sebzeler, meyvelerimiz var. Burada pastalar.
Ekmekler, ekmekleri de kendim yapmıştım. Sandviç ve balık. Sonra bardaklarımız var farklı boylarda. Burada da bir tane de anne minişimiz var. Burada üç tane tabak, işte çaydanlığımız ve sen mikser deniyordu. Mikser var. Burada da etli etli yiyecekler var şu gördüğünüz olan. Burada şeker ve şu konservede salça. Dışı arkadaşlar şöyle bir e, süsü var. Yanı böyle butik yazıyor. Dediğim gibi zaten kendi minişleri normalde başka böyle uzun uzun bar bebekler içinde. Benimki böyleydi. Şimdi de arkadaşlar en son arkayı göstereceğim. O zaman videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, e, yorumlar açık, istek videolarınızı yorumlarda yazmayı unutmayın. Görüşürüz.